Bugün sizleri tarihin derinliklerine, efsanelerle örülü bir hikayeye götüreceğim. Hz. Süleyman ve Kraliçe Belkıs'ın şaşırtıcı buluşması. Bu destansı karşılaşmanın ardındaki gizemleri ve dersleri birlikte keşfedeceğiz. Eğer tarih, din ve mitolojiyle ilgili bu tür konular ilginizi çekiyorsa, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videomuzun ilhamı belki de sizin yorumunuzdan gelir. Hadi hikayemize başlayalım. İyi seyirler dileriz. Tarihin derinliklerinde, güneyin kavurucu sıcaklarında bir krallık parıldar. Sebe Krallığı. Bu krallık, Yemen'in bereketli topraklarında yeşermiş, ticaret yollarının kesiştiği bir noktada yükselmiştir. Altın sarayları, zengin toprakları, verimli vadileriyle meşhurdur. Bu krallığın tahtında ise Belkıs oturmaktadır. Güzelliği ve bilgeliğiyle tanınan kraliçe. Ancak bu topraklar, güneşin altında yalnızca zenginlikle değil, inançsızlıkla da yoğrulmuştur. Sebe halkı gökyüzünde parlayan güneşe tapmaktadır. Bu kadim krallık sadece ticari gücüyle değil, ruhani cehaletiyle de ünlüdür. Belkıs, gücünün ve krallığının farkında olan akıllı bir hükümdardır. Onun sarayı ihtişamın merkezi, tahtıysa bu gücün simgesidir. Ancak doğudaki başka bir krallık, Belkıs'ın bilmediği bir tür gücü elinde tutmaktadır. O krallıkta Kudüs'ün hükümdarı Hazreti Süleyman hüküm sürmektedir. Süleyman sıradan bir hükümdar değildir. Allah'ın sevgili kulu ve peygamberidir. Süleyman'ın krallığı, görünmeyen varlıklar, hayvanlar ve hatta rüzgarlar üzerinde bile hüküm sürmektedir. Doğanın kendisi bu bilge kralın emirlerine boyun eğmiştir. Bu iki büyük hükümdarın yolu tesadüfler veya rastlantılarla değil, ilahi bir planla kesişecektir. Öyle ki Belkıs'ın güneşe tapınan halkı ve zenginliği Süleyman'ın bilge gözlerinden kaçmayacaktır. Hikaye, Kudüs'ün yukarısındaki geniş gökyüzünde başlar. Hz. Süleyman ordusunu toplar, cinlerden insanlara, hayvanlardan kuşlara kadar tüm varlıklar huzurunda hazırdır. Her bir varlık, peygamberin emirlerini yerine getirmek için beklemektedir. Ancak bir kuş eksiktir. Hüdhüd. Küçük ibibik kuşu Süleyman'ın dikkatini çeker.
Süleyman, "Nerededir Hüdhüd? Onun nerede olduğunu bilmezsem onu cezalandırırım" der. Oysa Hüdhüd uzak diyarlarda bir keşif görevi üzerindedir. Sebe diyarında dolaşırken Belkıs'ın krallığına tanık olmuştur. Oraya varınca büyük tahtı, görkemli sarayları ve güneşe tapan halkı görür. Bu olağanüstü manzara karşısında şaşkınlık içinde Kudüs'e döner. Hüdhüd, Süleyman'ın huzuruna gelir ve nefes nefese şu sözleri dile getirir. Ben senin bilmediğin bir şeyi öğrendim. Sebe'den sana kesin bir haber getirdim. Orada bir kadın hükümdar var. Ona büyük bir taht verilmiş ve kavmi güneşe tapıyor. Bu sözler Süleyman'ı harekete geçirir. Hüdhüd'ün gözlemleri ona Sebe'nin inançsız halkını Allah'a davet etme fırsatı sunmuştur. Fakat Süleyman bilge bir liderdir. Önce barışı denemeye karar verir. Süleyman Belkıs'a bir mektup yazar. Bu mektup doğrudan Allah'ın adıyla başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman Belkıs'a açık bir mesaj gönderir. Bana boyun eğin ve teslim olun. Bu, Belkıs'a ve halkına sadece Süleyman'a değil, Allah'a teslim olmaları çağrısıdır. Belkıs mektubu aldığında şaşırır. Bu yabancı kralın cesareti onu hem etkiler hem de düşündürür. Mektubu sarayının ihtişamlı salonunda danışmanlarının önünde okur. Saray halkı ve ileri gelenler bu duruma nasıl tepki vereceklerini bilemez. Danışmanları Belkıs'a Süleyman'a karşı koymalarını, ordularını toplamasını önerir. Ancak Belkıs diplomasi ve aklı öne çıkarır. O, savaşın bir çözüm olmadığını bilir. Bu nedenle Süleyman'a hediyeler göndermeye karar verir. Bu hediyeler hem onun niyetini anlamak hem de olası bir çatışmayı önlemek içindir. Süleyman hediyeleri aldığında bunu hemen anlar. Bu zengin hediyeler onu etkilemek için yollanmıştır. Ancak Süleyman zenginliği değil, inancı ve adaleti ön planda tutan bir hükümdardır. Hediyeleri geri çevirir ve Belkıs'a meydan okur. Allah'ın verdiği nimetler sizin bana sunduğunuz şeylerden daha üstündür. Eğer teslim olmazsanız ordularımla gelir, sizi yenerim. Belkıs, Süleyman'ın mesajını ciddiye alır ve bu gizemli kralın huzuruna bizzat gitmeye karar verir. Büyük bir konvoyla Sebe'nin kumlarını aşarak Kudüs'e doğru yola çıkar. Ancak Süleyman, Belkıs'ın gelişinden önce bir mucize göstermek niyetindedir. Onun ihtişamlı tahtını huzuruna getirmeye karar verir.
Bunun üzerine Süleyman cinlere emreder. Kim Belkıs'ın tahtını bana getirebilir? Cinlerden biri bu görevi kısa sürede gerçekleştirebileceğini söyler. Oysa Süleyman daha hızlı bir çözüm ister. O sırada yanındaki ilim sahibi biri, bazı kaynaklarda Asaf bin Berhiya olarak geçer, ben onu göz açıp kapayıncaya kadar huzuruna getiririm der. Ve mucize gerçekleşir. Belkıs'ın muazzam tahtı Süleyman'ın önünde belirir. Bu olay, Süleyman'ın Allah'tan aldığı ilim ve kudretin bir göstergesidir. Belkıs, Kudüs'e vardığında karşısında tahtını bulur. Ancak bu taht biraz farklıdır. Süleyman, tahtı tanınmaz hale getirmiştir. Belkıs, tahtını hemen tanımaz ama kısa süre sonra onun olduğunu fark eder. Bu olay, Belkıs'ı derinden etkiler. Süleyman'ın sahip olduğu bilgelik ve gücün sıradan bir hükümdarın çok ötesinde olduğunu anlar. Süleyman, Belkıs'ı ağırlamak için özel bir saray hazırlatmıştır. Bu sarayın zemini parlak kristallerle döşenmiştir. Kristaller o kadar berraktır ki su gibi görünür. Belkıs saraya girdiğinde zemini su sanarak elbisesini toplar. Süleyman gülümseyerek "Bu sadece camdır" der. Belkıs bu olay karşısında hem hayret eder hem de derin bir bilgelik fark eder. Süleyman'ın gücü yalnızca fiziksel değil, maneviyatı da kuşatmaktadır. Bu an Belkıs'ın kalbine inanç tohumlarını eker. Gözlerini açan bu olayların ardından Belkıs Allah'a teslim olur. Süleyman'ın huzurunda şu sözleri söyler. Rabbim, ben gerçekten kendime zulmetmişim. Şimdi Süleyman'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Belkıs ve Süleyman arasındaki bu karşılaşma iki farklı yönetim anlayışını temsil eder. Belkıs, gücünü zekası, stratejik hamleleri ve diplomasisi üzerine kurarken, Süleyman, Allah'tan aldığı ilahi bilgi ve hikmetle hareket eder. Belkıs'ın Süleyman'ın huzurunda teslimiyeti fiziksel güçten ziyade manevi gücün üstünlüğüne işaret eder. Bu hikaye, iki büyük hükümdarın buluşmasını ve bir kadının putperest inançtan tevhid inancına geçişini anlatır. Tarihin derinliklerinden gelen bu olay, yalnızca geçmişteki bir karşılaşma değil, aynı zamanda evrensel bir mesaj taşır. Gerçek güç, yalnızca Allah'a teslim olmakla elde edilir. Süleyman'ın bilge hükümdarlığı ve Belkıs'ın derin dönüşümü, insanlığın manevi yolculuğunun bir yansımasıdır. Bu hikaye sadece tarihsel bir anlatı değil, aynı zamanda insan ruhunun hakikati arama çabasını simgeler.
Belkıs ve Süleyman'ın karşılaşması kralların savaşı değil, inançların buluşmasıdır. Süleyman'ın bilge yönetimi ve mucizeleri, insanın maddi güçle değil, manevi güçle yolunu bulabileceğini gösterir. Belkıs'ın imanı, dünya zenginliklerinden uzak, ruhsal bir yükselişi temsil eder. Bu iki hükümdarın hikayesi sadece birer tarihi figür değil, aynı zamanda günümüz insanının da alması gereken dersleri içerir. Gerçek bilgelik, Allah'a teslim olmakta ve adaletle hükmetmektedir. Ve böylece Hz. Süleyman'la Kraliçe Belkıs'ın efsanevi hikayesinin sonuna geldik. Bu karşılaşma sadece iki hükümdarın değil, iki inancın ve iki farklı dünyanın buluşmasıydı. Umuyorum ki bu destansı yolculuk size de ilham vermiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, destek olmak için beğen tuşuna basmayı ve henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan sorular veya merak ettiğiniz başka konular varsa yorumlarda bana yazın. Yeni videolarımız için fikirler sizden gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.